Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bu ikinci üretimhanemizin e, videosu yakında gelecek gelecek demiştim arkadaşlar sizlere. Şimdi burada yuvalık açılışını sizlere yapacağız. Hangi kuşların yavrusu var yok hepsini bir bir göstereceğiz. İlk buradaki üretimhanemizdeki yavrular satışa çıkacak. Çünkü burayı daha önce kurup daha önce e, işleme almıştık. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun için de Telegram kanalımızdan olacak bizim şu andaki kuş satışlarımız. Telegram kanalımızın linki de açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Çok yakında başlayacak. Zaten videoda da görürsünüz. Ee, bilginiz olsun. Videomuza geçmeden önce güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Burası bildiğiniz gibi aynı zamanda Hasan hocamızın üretimhanesi Karadeniz Üretim iki olarak geçiyor. Ee, videomuza geçmeden önce arkadaşlar cennet papağanı aldığımız e, Emre Erdem abimize çok teşekkür ediyoruz. E, gerçekten sağ olsun, yani hem bize her konuda cennet papağanı konusunda destek verdi. Eminim ki e, sizlere, sizlere de verecektir eğer ki almak isterseniz. Emre abimiz e, şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi cennet, bir cennet takımımız burada. İşte yavrularımız. Bakın bir cennet burada bir takım. Bir takım da burada. Şöyle onun dişisi de içeride. Ee, bunlar daha fazla örmüş. O yüzden bunların neyi var neyi yok göremiyoruz ama e, bunların e, böyle cinsini görebilirsiniz. Burada da yavruları var. İnşallah e, şu anda Hasan Hoca yok Adana'da. Ben Erbaa'dayım. Ben buradayım. <laughs> Onun için de Emre abimiz tabii ki şimdi evde bir tane daha dişi cennetimiz var bizim. Gönlünden koparsa bir tane de erkek cennet hediye eder belki. <laughs> Yani çünkü şimdi dişi cennetin erkek cennete ihtiyacı var. E şimdi buralarda erkek üreten de yok. Yani o yüzden ee, Hasan Hoca'yı kırmayacaktır diyelim. <laughs> Öyle diyelim. Ee, videomuza geçelim. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz Emre abimize. Şimdi arkadaşlar salmamız bu şekilde. Buraya e, yavruları falan koyacağımız için e, direkt buraya aşağı koyduk. Zaten birçok kuşumuzu aynı burada da yolladık. Yani e, artık hani azalttık. Yani hep böyle menüyü yükselttik. E, diğer menüdeki işte daha alt vasıfları, işte daha diğer cinsleri yolladık. Bilginiz olsun. Şimdi yuvalık açmaya başlayalım sizlerle beraber arkadaşlar. Şimdi burada bir takımımız var. Ve buradaki takımımızın da Karadeniz üretim bilezikleri takılmış vaziyette arkadaşlar. Şöyle gösterelim sizlere. Bu arada ben de sizle açıyorum. Daha yeni geldim, Samsun'daydım. Yavrularımız burada.
Evet, şurada anam az daha düşüyordum. Burada arkadaşlar bir tane bebeğimiz var. Daha bunlar yeme falan düşmediler. Ondan sonra ve ondan sonra şurada bir tane, en büyükleri bu herhalde. Bir tane de arkadaşlar, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Düşersen ne olacak? Bir bebeğimiz de burada var arkadaşlar. Anne baba, annemiz burada klasik bu şekilde yeşil bir show jumbo. Erkeğimiz de bu şekilde gri bir show jumbo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ilk takımımız bu şekilde. İkinci takımımız arkadaşlar lacewing japones. Buradaki lacewing'ler biz hayvanlara bilezik taktıktan sonra e, üstteki maalesef tüylerini birazcık yediler. E, şöyle kelaylak gibi oldular. E, biz bileziği taktık hayvanlara, ertesi gün yedi maalesef ama yapacak bir şey yok. Yani herhangi bir yavru sağlığında falan bir problemleri yok. Yani o yüzden bizim için çok da önemli değil. on on beş gün sonra çıkar tüyleri. Ondan sonra buraya geldiğimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir sürü yavrumuz mevcut. Şöyle bazılarını alalım. Bunlar da yine Karadeniz üretim bilezikli yavrularımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi show jumbolarımız büyüyorlar. Bunlar bayağı güzel olacak belli. Burada annenin rengi e, ve babanın rengi böyle karışık. E, işte annenin mavilesinden, babanın grisinden atmış. Bunu daha demin gösterdiğimiz bu muydu, bu muydu ya? Aynı kuşu göstermeyeyim. Aynı kuşu gösterdim büyük ihtimalle. Ya da bu da mı ona benziyor? Yani bilmiyorum. Bir tane de şöyle saf gri göstereyim ama onlar küçük dağıca. Şöyle onları da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de bu şekilde mevcut. Bu yavrular arkadaşlar yeme düştüğünde Telegram adresimizden sahiplendirilecek. Dediğimiz gibi Telegram'ımızda açıklama kısmında mevcut. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi dişimiz yine yumurtada. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş yumurtası dolu. Bir takımımızda bu şekilde gördüğünüz gibi e, dişi kaçtı. Erkeğimizi gösterelim bu şekilde. Burada daha yavrumuz, yumurtamız en son yoktu. Bakalım. Yani ben yokken de iki, iki günde de yumurtlayacak halleri yok. Keşke olsaydı tabii ama. Ondan sonra burada da yine arkadaşlar bizim e, kendi yavrumuz, erkeğimiz, dişimizde yine dışarıdan yavru olarak aldığımız bir kuştu. Burada da yumurtamız gördüğünüz gibi şu anda çıplak gözle bir bakayım. Muhtemelen bir veya iki tane yumurta dolu görünüyor arkadaşlar. Ondan sonra burada bir takımımız mevcut. Burada yavru olduğu ne kadar belli. Çünkü dişinin yorgunluğu gözünden anlaşılıyor yani.
Ve buradaki yavrularımız da bunlar biraz daha minnakmış. Ee, şu haki yeşil geliyor gibi anneden arkadaşlar. Ee, yani öyle duruyor şu anda. Diğerleri de burada. Bunlar daha küçük olduğu için diğerleri gibi tam şeyini göremeyebilirsiniz. Ama şöyle anne babayı arkadaşlar sizlere göstereyim. Ee, yani gayet güzel, kaliteli şov jumbolar arkadaşlar. Ondan sonra şimdiden yoruldum ya, anlat anlat. Bir de yoldan geldim, daha şimdi geldim yani. Buraya da yeni geldim. Ondan sonra burada bir tane beyaz güzel bir erkeğimiz var arkadaşlar. Dişimizi de şöyle açalım. Dişimiz de bu şekilde. Şöyle bir baktığımızda çıplak gözle bir bakayım. Bunun da herhalde üç veya dört tane yumurtası dolu galiba. Burada e, dişimizi görmek için birazcık heh, şu şekilde yapalım. Böyle bir çiftimiz de burada mevcut arkadaşlar. Burada da oğlumuz artık ben bakmıyorum demiş, sıkılmış. <laughs> Açalım. Evet, burada da yumurtamız var. Bu çok yumurtlayan herhalde. Çık kızım, kalk. Kızım kalk. Kızım kalk. Kızım kalk. Tamam, kalkma. Burada da arkadaşlar <laughs> bayağı bir yumurta var. Yani yedi sekiz tane yumurta var bu kuşun altında. Ee, ondan sonra burada bir grimiz var. Bu erkeğimiz de yine aynı şekilde çok güzel bir erkeklerden arkadaşlar. Bu üst vasıftan gelme ince bir kuştu arkadaşlar. Bize geldiğinde kocaman adam oldu, büyüdü. Şimdi de inşallah dişisi yumurtlayacak. Gördüğünüz gibi şu anda yumurtamız yok ama kuluçkada yatmaya başladı. Burada bakıcı takımımız var arkadaşlar. Şu şekilde bir Japones, böyle renk güzeli. Oğlum yapıyor oğlum. Bunlar benim yavrularımdı arkadaşlar. Biz Hasan Hoca'ya buradan bildiğiniz gibi hediye etmiştik. O da şu anda şov da var altında bunun. Kendi yavrusu da var. Şöyle komik bir şekilde yatıyor gördüğünüz gibi. Kızım ne yapıyorsun aşkım sen? Az seni yerim. Burada da namı diğer Rambo arkadaşlar. Bu kuşumuzun ismi. Rambo kaçtı. Burada da Rambo'nun ee, bu arada şey dişimiz kırmızı göz. Ee, yani ama yavrularımızda şu anda yok kırmızı göz. Ee, burada da şov jumbolarımız inşallah çok yakında arkadaşlar yeme düşecek. Yani çok yakında dediysem de birazcık var tabii ki. Ondan sonra bakalım, burada da yavrularımız var yine aynı şekilde. Bunlar belli klasik geliyor. Ee, Oğlum. Geç bakayım. Geç bakayım. Ne haber? Aslan parçası. Gel bakayım. Evet, bunlara da şu şekilde bakacak olursanız yavrunun zaten e, dehşet olacağı belli şimdiden. Tüylerinden, tipinden, her yerinden. İnşallah maşallah demeyi bu arada lütfen arkadaşlar unutmayın üretimhanemize. Yani oradaki işte ee, birinci üretimhanemiz ve ikinci üretimhanemizi göz önünde bulundurduğumuz, bulundurduğumuzda bayağı bir şov yavrumuz olacak. O yüzden eğer ki isteyen olursa yani takipte kalsın, bilginiz olsun. Orada erkek teklendi bu arada, buna dişi atılacak. Ondan sonra, sonra ve ondan sonra. Burada arkadaşlar bir takımımız daha mevcut. Bunun yumurtalarını kaydırdık. Ee, bu çünkü ilk kuluçkasıydı. Bir kere yumurtayı kırdı. İkinci yumurtayı da kırınca üçüncü, dördüncü ve beşinci yumurtalarını bunların arkadaşlar kaydırdık. Burada da çok güzel bir takımımız mevcut. Bu ikisi de yine bizim yavrularımızdandı. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde Karadeniz üretim bilezikli, bilenzikli. Burada da yine aynı şekilde güzel bir çiftimiz mevcut. Şuradan da arkadaşlar açalım. Burada daha da yumurtamız yok arkadaşlar, göründüğü üzere. Ondan sonra burada bir takımımız var. Bunlar da muhtemelen e, yeni eşlendi. Bunlar da yeni eşlenenlerden. Bunlar, burada da yumurtamız yok. Burada arkadaşlar bir takımımız daha mevcut. Oğlumuz belli. Burada kirlenmiş. Aslan oğlum ne yapıyorsun? Yakışıklım benim. Bu kirlendiğine göre bunun yavruları vardır. Evet, yavruları var gördüğünüz gibi. Burada da yine şov yavrularımız mevcut arkadaşlar. İnşallah buradan da güzel çıkımlar alacağız. Güzel yavrular alacağız. Ondan sonra burada da lacewing japoneslerimiz var. Bunlar arkadaşlar çiftleşti. Yumurtaları da muhtemelen yakında gelecek. Daha önce gelmemiş. Zaten cennetimizde ve diğer cennetimizde de şu anda e, yumurtamız mevcut. Yani bunda kesin var da bunda da e, ben çiftleştiler diye hatırlıyorum. Yine de e, yalan olmasın, tam net konuşmayayım yani. Belli olmaz. Şimdi buradaki üretimhanedeki arkadaşlar kuşlarla Karadeniz üretimin arasındaki hiçbir fark yok. Yani burası zaten Karadeniz Üretim iki diye geçiyor. Bilginiz olsun. Yani hani e, bakımlarında, yedikleri yemlerde, işte kalsiyum bombalarıymış, e, mamalarıymış. Hatta burada gerçekten Hasan Hoca benden daha disiplinli yapabiliyor bu işi. Çünkü benim gerçekten bazen bazı şeylere zamanım olmuyor. Hasan hocamız e, çünkü bir kuşun en hani sağlıklı mama yeme zamanı sabahtır arkadaşlar. Ama ben işim dolayısıyla sabah veremiyorum. Yani öğlende verebiliyorum veya akşam verebiliyorum. O yüzden Hasan hocamız her şeyi tıkırında yapıyor. Yani bizler de yapıyoruz ama bizler tıkırında değil de biz kazayla yapıyoruz. Hani atıyorum işte akşam namazını kaçırırsın, kazasını kılarsın ya. Biz de yapıyoruz.
Ee, ha öyle bir şey olur mu abi dersen olmaz tabii ki ama böyle yapmak daha nizami, daha düzenli ve asıl olanı budur. Yani bilginiz olsun. Yani bir kuşa ne kadar bakarsanız o kuşlar da size o kadar bakar. Şimdi şöyle kafes kafes de çekeyim. Sizler bu şekilde görün arkadaşlar kuşlarımızı. Bunlar da çok görünmüyor burada. Bu da hemen ışığı yemiş. Ya bu cennetlerde, sevdalarda böyle bu kemirme huyları, işte değişik değişik huylar mevcut. Burada bakın altı yavru olunca <laughs> şeyde yavru artık yeter demişler yani. Bıkmışlar hayvanlar yani. Şimdi ee, Hasan hocamız burada olmadığı için bakın Nice giriyor bu arada. Dediğimizi de kanıtlayalım ki aşağıda boş boş yorumlar olmasın. Ee, Hasan hocamız burada olmadığı için şimdi bunların arkadaşlar bir yemlerine bakacağız. Ondan sonra da kendi üretimhanemize geçip daha oraya da hiç girmedim. Orada ne oldu orada da hiç bilgim yok. Orada da inşallah bizi güzel şeyler bekliyordur. Buradaki gibi. Bakalım. Yani e, birçoğunuz lacewing japones bekliyor. E, birçoğunuz show jumbo bekliyor. E, ben farkındayım. Ama Instagram hesaplarında problem yaşıyoruz arkadaşlar. Kapanıyor, ediyor. Yani onca emek boşa gidiyor. Ama Telegram'ın öyle bir şansı yok. Yani Telegram kanalımızın da e, açıklama kısmında linki mevcut. Oraya gelin. Oradan e, kuş satışlarımız orada olacak. Yani orada olmasa dahi şu şekilde bilgilendirmesi oradan olur. İşte yazarım, işte ciddi düşünenler, yani ciddi düşünenler şu numaraya mesaj atsınlar gibi gibi olabilir. Ee, tabii ki şöyle, bu WhatsApp grubumuzdaki veya işte bu katıl butonundaki veya işte Karadeniz Pet müşterilerimizdeki gibi hani abi işte kuşum çiftleşmiyor tarzı yazılar arkadaşlar Telegram'da yok, bilginiz olsun. Yani onun için lütfen e, hani oraya bilgi beklemeyin, sonra da küsmeyin. Bakın altını çizerek söylüyorum çünkü zamanım yok. Yani ben zaten bu biraz önce söylediğim şeylere zaten zar zor yetişiyorum. Bir de oraya gelip aa bir de cevap vermiyor, işte şöyle böyle yapmayın. Veremeyeceğimi baştan söylüyorum. Yani gerçekten e, çünkü e, artık bazı şeyler e, bizi baya baya bir e, şey yaptı. Yani e, zamanımızı aldı. O yüzden kusura bakmayın. Buradaki şovlarımızın şu anda yani ortalama otuza yakın arkadaşlar burada toplam yavru olur. Yani e, şu anda yumurtalarda falan mı filan da derken otuz kırk da yine aynı şekilde buradan çıkar, otuz kırk da oradan çıkar derken ilk kuluçkalar, zaten ilk kuluçkalar şu şekilde, kuşun ilk kuluçkası olmasa bile uzun bir süre ayırdıktan sonra eşlediğinizde tam performans almazsınız, alamazsınız. Yani ikinci artık eşlemelerde bu performans olayını görürsünüz, bilginiz olsun. Yani kuşunuz önceden yavrulayıp yumurtlasa bile yine aynı şekilde o, o sezondaki ilk kuluçkası olacaktır. Yani bilginiz olsun. Yani e, sonra demeyin abi bunlar çiftleşiyordu, bu kez çiftleştiler, iki yumurta doldurdular. Acaba yaşlandı mı, acaba şöyle mi oldu?
demeyin. Bilginiz olsun. Oradan birçok kuş paylaşılacak. Bu arada ee, belki çift paylaşımları da gelebilir. Bilginiz olsun. Lacewing japones olsun, e, show jumbo çiftler olsun, yavrular olsun yine aynı şekilde. Çünkü bizim yavrularımızdan, e, takımlarımızdan e, kümes kuran bir arkadaşımız üretimhaneyi kapatacak, bırakacak. Öyle bir güzellik de yapabiliriz sizlere. Fiyatları biraz daha uygun olacak. Ee, bakalım. Yani hepsi Telegram kanalımızda olacak. Hepinizi oraya bekliyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi w w w nokta karadenizpet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekliyorum arkadaşlar. Bay bay.